Evet arkadaşlar, 9. derste karşınızdayız. Önceki derste biz kendi layout dosyamızı, admin layout dosyamızı oluşturmuş idik. Daha sonrasında kategori ve departman örneklem olması açısından controller yapılarını oluşturup admin layout'a bağlama işlemini gerçekleştirmiştik. Ve artık bundan sonra panel tarafında, yani admin işlemleri, kısacası otomasyon işlemleri tarafında kullanacağımız ortak sayfaları tutan yapı admin layout olarak karşımıza çıkacaktır. Ve bu yapıları tek tek onlara bağlayacağız. Tasarım kısmında ise tekrardan layout dosyasını kullanabilirsiniz. Şimdi biz ortak olarak kullanılan yapının admin layout olduğunu belirledik. O zaman şunu yapmamız gerekiyor. Ortak alanda, ortak olarak kullanılan alanda ortak olarak görmek istediğimiz, yani bütün sayfalarda aynı şekilde görmek istediğimiz sayfa tasarımını oluşturmamız gerekiyor. Yani kısacası bizim panel için bir tane tasarıma ihtiyacımız var. Bu tasarımı arkadaşlar edinmek için birçok free, yani bedava şekilde tasarımlar mevcutken benim en çok kullandığım yapılardan biri Start Bootstrap sayfasındaki şurada bakın startbootstrap.com sayfasındaki template'ler arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman bunu da bir en azından görmüş olalım. Çevirme kardeşim. Bakın burada temalar var. İşte temalara tıklayınca admin ve dashboard, landing page, kişisel sayfalar, iş ve diğer şirket işlemleri, portfolyo, kendini tanımlama işlemleri ve blog sitesi gibi farklı farklı temalar söz konusu. Şimdi biz bu kategorilerde arkadaşlar, tabi hiçbir şey yapmadan alta indiğiniz zaman bakın burada da temalar söz konusu. Bakın buradaki, hatta çok uzatmayalım. Şu temanın yanında free yazıyor. Eğer paralıysa yanında pro yazıyor zaten. Ve indirme sayıları bakın temayı 2.539.000, belki bunun 730'u bize aittir. İndirilme sayısı söz konusu. Yine burada bakın eski bir temamız var. Böyle siyah ekranlı. Burada farklı bir tema, kişisel sayfa. Yani biz burada şöyle yapalım, uzatmayalım. Şu temaya tıklayalım ve temayı öncelikle bir görüntülemeye çalışalım. Bakın açtığımız zaman tema içerisinde bizim şöyle enteresan bir alanımız söz konusu. Böyle tema içerisinde daha istatistiksel işlemler yapacağımız. Tıklayınca yine butonlarımız, işte atıyorum kartlarımız, farklı farklı alanlar var. Tabii biz bunu bu şekilde kullanmayacağız. Bunu neden bu şekilde olduğunu söyleyelim. Çünkü bu diyor ki bu temayı indirdin. Bunun içerisinde tüm sayfalar var. Sen eğer istiyorsan, mesela bir kart yapısı kullanmak istiyorsan tema içerisinde kart.html isminde bir sayfa var. Bunları eklemesen bile oradan en azından onu çekip o sayfayı istediğin yerde kullanabilirsin. Mesela Tables'a geldiğin zaman sana sadece bir tablo vermiyor istersen. Mesela burada bakın bazı yapılarda tablo örnekleri de veriyor mesela.
Ve burada mesela bakın daha güzel Bootstrap ile oluşturulmuş bir tablo yapısı. Veya grafiklere geldiğiniz zaman bakın burada farklı farklı grafik tiplerini görebileceğiniz gibi bazı düzenlemeler var. Şimdi burada arkadaşlar bunu kapatayım mesela. Şuraya geldiğimde download diyorum. Yani free download daha doğrusu. Ve burada free download deyince diğer sayfama gitti. Şurada bakın indirmeye başlat diyorum arkadaşlar. İndirme gerçekleşti. Klasörümü açıyorum. Hepsini burada yapmasa. Bakın burada ben geldim. Sağ tıkladım arkadaşlar. Bunu buraya ayıkla dedim. Tıklıyorum. İçerisinde tüm dosyalarım var. Bu ismi sevmedim. Ben buna dedim ki admin dedim mesela, bakın admin alt tire admin diyelim veya çok uzatmayalım. Admin ismini verdim arkadaşlar bu klas dosyaya. Daha sonrasında bakın şöyle bir şey yapacağım. Projem açık iken arkadaşlar ben bu klasörü dosyamı şöyle açtım. Projem açık iken hatta bunu da biraz küçülteyim. Şöyle daha iyi görün. Şu admin'i aldım. Projem içerisindeki ana dizine gönderdim. Bakın. Dosyalar gönderiliyor. Şimdi ben projemi tekrardan şöyle getirdiğimde şöyle hatta şuna basayım kapatayım. Açtığımda bakın admin isminde diğer dosyalarla aynı seviyede bir dosya var. İçerisine tıklayınca bir sürü dosya var. Dediğim gibi bakın tablolar, kartlar, grafikler hepsini login işlemleri için kendisi zaten ayrı tasarımlar oluşturmuş. Yani biz illaki oradaki tasarımı kullanacağız diye bir şey yok. Ve bunları da neyin altına almış? Kendi admin, direkt admin içerisinde karşımıza çıkıyor. Şimdi ben buraya geldim. Admin içerisinde. Burada konfigürasyonu da kapatayım. Kapatayım. Şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Diyorum ki admin içerisinde CSS tasarım dosyaları, img resimler var, JavaScript'ler var, bunun gibi yapılar var. Mesela admin'deki ben örnek verelim. Ne var? Index.html'e tıkladım. Bakın index.html'e tıklayınca ve bunu sağ tıklayıp bunu browser'da görüntüle dedim. Bunu browser'da görüntüle dedim. Gelmedi mi? Evet bakın browser'da görüntüle deyince bana bu yapıyı getirdi. Tamam, sıkıntı. Demek ki benim istediğim sayfa burası. Ben şu anda Bootstrap'teki sayfadan vedalaşıyorum arkadaşlar. Ve bu index.cshtml'de ben diyorum ki benim birçok sayfamda olmasını istediğim tasarım yapılarım bu. Tamam, güzel. O zaman ne yapıyorum? Ben buradaki kodların hepsini kopyalıyorum. Ctrl A. Daha sonra Ctrl C'ye basıyorum. Ben bu kodları ortak olarak nerede görmek istiyordum? Mantık ezber yok arkadaşlar. Views altındaki Shared'daki Admin Layout'ta. Admin Layout'a geldim. Şu kısmı, şu layout üstteki şu kısım haricinde şu kısmı şöyle tuttum arkadaşlar. Sildim ve Ctrl V diyerek diğer sayfayı buraya eklemiş oldum. Bakın. Çok fazla kod oldu biliyorum. Onu ben azaltacağım.
Sadece şu an görün diye tasarımı düzenleriz. Gerekirse düzenlenmiş halini atarız. Ve şöyle bir durum var. Geldim tekrardan. Ben bunu burada bir nokta CSHTML olduğu için arkadaşlar, ben projem nerede çalışıyordu? Kategoride çalışıyordu. Bakın kategori sayfasını açınca bir render body isteyebilir benden. Orada patlayabiliriz. Bir projem çalışsın. Bakın render body yine istiyor. Bakın geldim. Ben dedim ki şurada bunu da göstermiş olalım. Mesela bakın head kısmını şöyle, bu projede aslında bir component kullansak mı? Bakalım neyse. Head kısmını gizledim. Body içerisinde body gizlersek hepsi gizlenir. Olmaz. Body içerisindeki alanları tek tek gizleyeceğiz. Mesela bakın birinci alan wrapper şurası. Daha sonrasında çıkış işlemi. Böyle kodları bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı ama tam kapattık biz. Bu wrapper'dan mı dolayı mı var acaba? Ha, şöyle. Bakın buraya geldim. Sidebar mesela wrapper'da tıkladım. Birinci sidebar. Sidebar'ın bitişi. Hani nereye gelmek istiyorum? Daha sonrasında tıkladım. Burası main content. Ana alan. Ana alandaki top bar üst kısım. Top barın bitişi. Sayfa başlığı alanım. Satır içerik alanım. Grafiklerin olduğu alan. Bunları sileceğim arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Pie chart. Kart örneklerim. Renklerim. Bir sürü yapı var arkadaşlar. Bunları silmek daha sağlıklı. İşte burada biraz frontend becerisi işin içerisine girecek. Ben burada aslında neyi arıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Main'i arıyorum da main'i bir türlü bulamadım. Sayfa içerisinde şöyle yapalım. Bu çalışıyor değil mi şu anda? Hatta bunu kapatayım ben. Index.html'den bakalım arkadaşlar. Index.html açık yan tarafta. Ben buradan tekrardan bir çalıştırmak istiyorum izin varsa. Bu biraz gıcık bir işlem ama şurada dashboard yazan yer var arkadaşlar. Dashboard yazan şu kısım. Bakın şu kısımdan itibaren ben bu kısmı şu an silmek istiyorum. Şuradaki sayfa kısmı. Yan taraf ve üst tarafın kalmasını istiyorum. O zaman geliyorum. Dashboard yazısını bulalım. Tabi indekste değil, admin'de bulacağız. Bunları mecburen açacağız arkadaşlar. Çünkü çok iç içe girmiş kodlar. Buton, search, arama. Bakın aramadan altında bir yerlerde muhtemelen. Top bar.
Tam merkeze. Benim bir saniye, ben bir duraklatayım, bulayım hemen. Evet arkadaşlar. Admin layout içerisinde aldığımız index HTML sayfasında ana sayfa olan kısım main content. Nereden anladık? Çünkü burada dikkat ederseniz bakın artık şu main content içerisindeki birçok işlemler var. Tab bar, map bar da main content içerisinde. Şurada yine açılır kapanır alanlar vesaire var. Nav item var. Bunda. Ben buradan neyi bulacağım? Ben buradan şey bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Dashboard'u. Şöyle Ctrl F yaparak buraya dash, bakın dashboard. Çünkü benim sayfa üstündeki alanım da bakın diğer dashboard yazıyor. Bu da değil. Bak şurası, evet. Şuradan itibaren şu kısım benim sayfamla ilgili page content'in olduğu alan. Yani ben buradan itibaren arkadaşlar şunu tıklarsam eğer şu kısmı ben ne yapmak istiyorum? Silmek istiyorum. Bakın buraya geldim. Sildim. Sildikten sonra da at render body diyerek bu alanın ortak olmayacak alan olduğunu söyledim kendisine. Yani sayfanın tasarım kısmındaki alan. Ve ben projemi gelip de buradan çalıştırdığımda şimdi tabii ki hata alacağız. Onu düzelteceğiz arkadaşlar. Bakın böyle yan taraf geldi. Peki ben bu tasarımları nasıl ekleyeceğim projeme? Hemen geliyorum. Diyorum ki hızlı bir şekilde, tabii bunları kapatırız yeri geldikçe. Benim projemde resimlerim çok olmadığı için genelde bu yapı nerededir arkadaşlar? Şuradaki link href'lerdedir. Bakın ne diyor? Diyor ki vendor altında Font Awesome mesela. Ben geldim projede şurada. Vendor altında doğru ama admin de var üstünde. Hemen o zaman ne yapacağım? Geliyorum, diyorum ki Alt GR'ye basıyorum. Yani W root içerisinde admin tire diyorum mesela vendor. Bakın admin tire vendor şu şekilde dersem admin klasörü altındaki vendor olarak söylüyorum. Ve Ctrl S'ye basıyorum. Diğeri aynı. Birkaç tane daha yapalım. Mesela alttakine de aynısını yapıyorum. Bakın. Ctrl bas. Ctrl S. Projemi tekrardan çalıştırıyorum. Şöyle. Bakın düzeldi arkadaşlar. Merhaba, ben kategori listeleme sayfasıyım. Projem düzeldi. Orada birkaç tane admin açık, buna gerek yok. Şu artık bizim çalışmamız bu hale geldi. Yani şu alan benim ortak alanım. Şurası ortak olmayan alanım gri alan. Gri alan dışındaki hepsi admindeki panel kısmımız olarak karşımıza çıkacak. Bu yan tarafları biz sayfalarımızla düzenleyeceğiz. Ona takılmayalım. Sadece şu an temayı çektik. Temayı kendimize yani entegre ettik. Çünkü bizim proje kategoriden başlıyordu. Onu da düzenledik. Diyelim. Sonra mesela eksik kalan bir şey var mı? Hemen ona da bakalım. Hızlıca tam çekmişken.
Bağlantı olarak muhtemelen en alttaki arkadaşlar JavaScript bağlantılarını da eklememizi isteyecektir. Ona da geliyorum. Bakın burada vendor diyor. Vendor gördüğünüz önüne şu adminleri yapıştırın. Script eklentiler için. Yine JS. JS vendor'un altında mı? Evet. Burada yine bir sürü vendorumuz, yani adminimiz var. Öyle doğruymuş. Ctrl S. Tıkladım. Tekrardan geldim. Bunu bir yeniledim. Bakın yenileyince arkadaşlar mesajlarım, bildirimlerim, sayfa yapılarım, tabi bu bağlamadık diye var bunlar. Sayfalarım vesaire vesaire gibi tasarımım düzeldi biraz daha. Sanki gene resimlerle alakalı sıkıntı var. Hemen ona da bakayım. Maksat düzgün yapalım ki admin vendor. Bu noktada sıkıntısı olanları düşündüğüm için arkadaşlar ben bunun tasarımını düzenlerim. Düzenledikten sonra en son admin panelinde kullanacağım sayfa kodlarını ilgili videonun altına bağlantı olarak ekleriz olmazsa. Siz de oradan dilerseniz çekebilirsiniz. Google Drive bağlantısı olarak da çekebiliriz. Tekrardan bir bağlantı şeyi var mı? Ona bakmak istiyorum. İzninizle. Bakın SRC img altında diyor. İmg şurası olduğu için burada bir tane admin atıyorum. Yine img src'sinde yani bu şekilde tamam. Muhtemelen orada bir resim vardı. Resmin yolunu gösterdik. İmg class src'si bu Unsplash'ten alıyor. SRC'si mesela şurada bak undraw file var. Yine bunu kapatayım bu arada. SRC'si yine burada da var. Bunları işte yani şu an yapmayabiliriz. Hani maksat görmek açısından, çalıştığını görmek açısından yapıyorum ben. Bir de mantığını anladığınızı düşünerek ilerlemek istiyorum. Yani kısacası IMG'leri gördüğünüz yerde burada SRC'sine yani kaynak kısmının yoluna bakarak bulmaya çalışabilirsiniz. Mesela bu değil. Mesela search, mesela placeholder'da search for yerine Türkçe ara yazabilirsiniz. Yani size kalmış. Orada ara yazacaktır birazdan. Şurada bak img bir tane daha var. Upgrade.
Chartları martları sileceğiz arkadaşlar da hani ben neye takılmak istiyorum? Üst kısmı görmek istiyorum. Other. Sayfalar var, geçişler var. Yani backend tarafında ilerleme düşünceniz olsa bile biraz frontend tarafında bazı mantıkları çözmeniz gerekecek mecburen arkadaşlar. Bu SB admin yerine bu nedir mesela? Yan panelse admin paneli yapıyorum. Daha da düzgün halini sizlere göndeririz arkadaşlar. Korkmayın. Şu admin S çalışıyor. Viewport. Şurada mesela title'a akkayasoft yazabiliriz. Ctrl S diyorum. Şu an gözümden kaçan bir şey var mı bilmiyorum ama muhtemelen çoğunluğunu hallettik. Şöyle tıkladım. Bakın tıklayınca admin paneli 2 yazıyor. Onu sileriz. Akkayasoft gibi mesajımızı görüyoruz. Bu sub yazan kısmı tamam, onu sub demek zaten üstüne getir demek. Admin paneli. Bu şekilde arkadaşlar dashboard, yani mesela buraya panel diyelim. Yani buraya da her zamanki gibi akkayasoft diyelim. Ctrl S diyelim. Veya buraya basalım. Tekrardan düzeltelim. Bak akkayasoft ve panel. Panel olmayabilir. Sorun değil. İkonlara karışmadık. Tasarımı bu şekilde panele oluşturduk arkadaşlar. Zaten önceki derste de başlangıç sayfası olarak panele getirdik. Normalde panele gelmez. İleride onu değiştireceğiz. Onu söyleyelim. Tasarım bu şekilde aldık. Temayı çektik arkadaşlar. Temadaki ufak tefek düzenleme nüansları ben yaptıktan sonra bir sonraki derste düzenlenmiş kodlarını sizlere gösteririm. Şimdi bunlarla uğraşmak zaman alabilir. Hatta sorun yaşayacak olanlar varsa ben düzenlenmiş haline de dersin altındaki bağlantıya bir drive'daki atıyorum TXT dosyası olarak veya HTML dosyası olarak atarım. Oradan çekip projenize hızlı bir şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Süreme bakıyorum. Ortalama 17-18 dakika oldu, hemen hemen aynı. Ekstradan burada unuttuğumuz bir şey var mı ona bakalım. Yoksa da bitirelim dersi. Tables falan filan. Yani yok gibi. Birçok mesajı sileceğim ben zaten, merak etmeyin. Evet. Bu ders çok uzatmanın anlamı yok. Temayı çektik. Artık bu dersten sonraki derste şimdi artık panelde mesela kategoriden başlayıp listeleme, silme, güncelleme artık panelde show yapacağız arkadaşlar. Ve ürün modüller içerisinde hızlıca hareket edeceğiz ki artık veri tabanıyla haberleşeceğiz. Böyle bir düzenleme gerçekleştireceğiz. Bu panelde dediğim gibi Start Bootstrap'ten farklı temalar da çekebilirsiniz. Frontend tarafında beceriniz varsa eğer bu düzenlemeleri yapabilirsiniz diyelim ve sözü fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bu ders burada yetsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.